Sevgili gençler, merhaba. Bu bölümde sizlerle birlikte noun clauses, isim cümlecikleri konusunu konuşacağız. Her zaman olduğu gibi dikkat etmemiz gereken noktalarla başlayacağız. Ardından da sorularımıza birlikte bakacağız. Önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor bir görelim. Gelsin key pointlerimiz. Evet, bu tür sorulara baktığımızda benim ilk önce bakmam gereken şey elimdeki clause nasıl bir clause? Bir noun clause mu, adjective clause mu? Çünkü noun clause dediğim şey bir ismin yerini alır. Cümlede tek bir tek başına bir cüm, ismin yerini alır. Adjective clause ise mutlaka niteleyecek bir şey ister yanına. Başka bakmam gereken şey ne? Bu sözünü ettiğim clause cümlede ne görevi görüyor? Özne durumunda mı? Nesne durumunda mı? Bir preposition'ın tamamlayıcısı mı? To be fiilinin tamamlayıcısı mı? Bütün bunlara dikkat etmeliyim. Beraberinde W H clauses ve ever sözcüklere de dikkat etmeliyim. Çünkü W H sözcükleriyle de soru sormak yerine bir isim cümlesi yapabilirim. Whether, if or not dediğimde bir yes no cümlesinin yerini almış olur benim isim cümleciğim. So inversion ve neither nor inversion meselesinde de eğer e, özne dışında her şeyim ortaksa cümlemde so inversion'la olumlu cümleleri yapabilirim. Neither nor inversion'da da yine özne dışında tüm ögelerim ortaksa olumsuz cümlelerimi bağlayabilirim. So but not kullanımına dikkat etmem gerekir. Too, as well, either kullanımı da dikkat edeceğim noktalardan biri. Her biri de da anlamı verir. Her biri de da anlamı verir ama either bir olumsuzluk ister. That ve the fact that kullanımı da önemli. That çok yaygın kullanıyoruz. The fact that interchangeably yerine kullanılabilir ama the fact that'in kullanıldığı net bir yer var. Eğer bir preposition'ın nesnesi durumundaysa orada mutlaka the fact that kullanmam gerekiyor. Reported speech aslında dedikodu diyebiliriz buna. Başkasının söylediği bir şeyi aktarırken kullandığımız cümleler. Bunlar da ana cümlenin nesnesi, öznesi durumunda olabilir. Report ettiğimiz, aktardığımız cümle bir isim cümleciğine dönüşebilir. Dolayısıyla reported speech'e de dikkat etmem gerekiyor. Bütün bunları cebimize koyalım ve ilk sorumuzu görelim. No country, wealthy or seemingly safe, can be guaranteed a prosperous and peaceful future as long as it's still sitting on the world's numerous resources. Zengin ya da görüntüde güvenli olsa da bir şey garanti edemez. Hiçbir ülke garanti edemez.
Bakalım. However dediğimde no matter how, ne kadar öyle olsa da, ne kadar böyle olsa da anlamı verir. Olabilir gibi geliyor. Ne kadar zengin ve güvenli olsa da. Dursun cebimde. Whomever, her kim olursa olsun. Her kim olursa olsun der miyim? Diyemem, atıyorum. Whatever, her ne olursa olsun. Her ne, her ne zengin, her ne zengin, güvenli. Olmadı, atıyorum. Whichever, hangisi olursa olsun. Wealthy or seemingly safe birbirinin alternatifi şeyler değil. Atıyorum, gitti. Wherever, nerede olursa olsun. Hayır, bu da değil aradığım cevap. Yerden bahsetmiyorum. Dolayısıyla however ile belirttiğim her ne kadar zengin ve güvenli gibi görünse de hiçbir ülke dediğimde anlamlı bir cümle elde etmiş oluyorum. Doğru cevabım A seçeneğidir. Gelsin sıradaki sorumuz. While buying non-prescription medicine, customers must make sure the medications they select solely address the symptoms they are experiencing. Şimdi reçetesiz ilaç alırken müşterilerin, satın alanların bir şeyden emin olması gerekiyor. Seçtikleri tedavinin işte sahip oldukları semptomlara karşılık vermesi, cevap vermesi. Buna göre seçeneklerimize bir bakalım. Öyle bir şey seçsin ki neden emin olmalı diye bakacağım. That. Bu olabilir gibi duruyor. Make sure that. Öyle bir şey seçsinler ki emin olsunlar. Bir cebimde dursun. How the medications. Nasıl? Nasıl semptomları tedavi etsin? Hayır, bu aradığım şey değil. Which seçenek yok ki which kullanayım. If. Burada da istediğim şey yok. If the medications, yani tedavi eder mi etmez gibi bir şeye bakmıyorum ben zaten. Bir şeyden emin olmasını istiyorum. Why? Neden? Burada istediğim sonucu vermiyor bana. Neden emin olmalı demem. Zaten emin olması gerekiyor. Reçetesiz ilaç kullanacaksa istediği şeyi elde edeceğinden. Dolayısıyla gördüğünüz gibi must make sure that the medications they select seçeneğimizi doğru şekilde tamamlıyor. Yani A seçeneğimiz doğru cevabımızdır. Evet, hadi sıradaki sorumuzu görelim. We'll have lost many plant and animal species on Earth by twenty seventy due to climate change, urges governments around the world to stick to the Paris Agreement. Ha, iki bin yetmişe kadar olacak bir şey hükümetleri bir şeye uymaya mecbur bırakıyormuş. Neye? Paris Anlaşması'na. İklimle ilgili bir problem var. iki bin yetmişe kadar bir şey olacak. Dolayısıyla bu anlaşmaya uymak zorunda kalacaklar. However dediğimde her ne ise, her ne olursa olsun böyle başlayabilir miyim cümleme? Hayır. Dolayısıyla A'yı eleyebilirim. The fact that we will have lost. Tam bir cümle geliyor arkasından. Tam da aradığım şey gibi duruyor. Yani iki bin yetmişe kadar dünya üzerindeki hayvan türlerinin büyük bir kısmını kaybedecek olmamız.
İklim değişikliğine bağlı olarak kaybedecek olmamız hükümetleri bir şeye mecbur bırakıyor. Bu çok makul görünüyor, cebimde dursun. Whatever, her ne olursa olsun. Hayır, uygun değil. Whenever zamandan bahsediyorum ama benim burada zamanla ilgili bir şey söylediğim yok. Aslında iki bin yetmiş derken iki bin yetmişe kadar olacak bir şeyden bahsediyorum. Her ne zaman demiyorum. Eleyebilirim. Where we will have lost many plants. Kaybettiğim yerden bahsetmiyorum. Zaman içinde kaybedeceğimden bahsediyorum. Dolayısıyla yer bildiren where'de atabilirim. Dolayısıyla elimde doğru cevap olarak B seçeneğim the fact that kalır. Sıradaki sorumuzu görelim. Farmers must carefully monitor soil moisture levels and weather patterns to determine irrigation is necessary and irrigation is needed. Şimdi çiftçilerin takip etmesi, gözlemesi gereken bir şeyden bahsediyoruz. Toprağın nemi, nem seviyesi ve hava yapıları. Neden? Bunu ne için yapmalıymış? Sulama gerekliliği ve ihtiyacı. Buna göre seçeneklerimize bakalım. To determine that irrigation is necessary, gerekli olduğu, and why irrigation is needed. Sulamanın ihtiyacı sorgulanır mı? Yani tarım yapıyorsan o bitki sulanacak. Sorgulayabileceğim bir şey yok ortada. Dolayısıyla why nedeniyle A seçeneğini eleyebilirim. To determine which irrigation is necessary. Hangi sulamanın ihtiyaç olduğu, where irrigation, nerede sulama gerektiği. Benim istediğim şey bu mu? Zaten toprak nemini vesaireyi neden kontrol ediyorum? Hava yapıları neden kontrol ediyorum? Belli bir alandan bahsediyorum. Ayrıca şurada burada dememe gerek yok. Eleyebilirim. When irrigation is necessary. Toprağın nemini kontrol ediyorum. Azaldığında sulama ihtiyacı ortaya çıkabilir. Dolayısıyla when irrigation is necessary, ne zaman gerektiği uygun gibi duruyor. And how much irrigation, ve ne kadar sulama gerektiği. Ha, ne zaman ve ne kadar. Tamam, uygun gibi duruyor. Cebime koyayım, devam edeyim. How irrigation is necessary. Nasıl demem. What irrigation, ne sulama demem. Dolayısıyla D'yi eleyebilirim. If irrigation is necessary, gerekli olup olmadığı uygun gibi görünüyor ama ikinci taraftaki whenever bizim yapımızı bozuyor. Ne zaman ihtiyaç olursa. Hayır, ben zaten yapıyı takip edeceğim, toprağın nemini takip edeceğim. Ne için? Ne zaman ihtiyaç var, ne kadar ihtiyaç var belirlemek için. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, sıradaki sorumuz gelsin. When deciding to purchase a car, you should consider your financial situation, personal preferences and automotive experts say. Şimdi bir araba satın almaktan bahsediyoruz. Dikkat etmem gereken şey neymiş, göz önünde bulundurmam gereken benim mali durumum, kişisel tercihlerim ve uzmanların söyledikleri, görüşleri diyelim.
Dolayısıyla bu bilgilerle seçeneklerimize bakalım. When deciding which to purchase. Daha önce bir şeyden bahsetmedim ki, daha önce bundan bahsetmedim ki which diye bir seçenek sunayım. Dolayısıyla A'yı eleyebilirim. When deciding what to purchase a car. A car zaten diyorum, araba almaktan bahsediyorum. Dolayısıyla ne alması gerektiği demem. Bu durumda B'yi de eleyebilirim. C'ye bakıyorum. Whether. Whether to purchase a car. Bir araba alıp almamak konusunda. Devam edelim. İkinci tarafı da kontrol edelim. Personal preferences and what automotive experts say. Uzmanların ne söylediği. Bu olabilir gibi duruyor. Cebimize bir koyalım. Devam edelim. Where to purchase a car. Bir yerden bahsetmedim. Yani mali durumdan bahsediyorum. Kişisel tercihimden bahsediyorum ama filan galeriye git falan pazara git dediğim bir şey yok. Dolayısıyla where kullanamam. D'yi atabilirim. E'ye bakıyorum. How to purchase a car. Nasıl? Uygun gibi görünüyor ama ikinci taraftan kontrol edelim. Whether automotive experts say. Whether öyle olup olmadığı anlamı veriyordu. Hiç burada anlamlı bir bütünlük oluşturmuyor. Dolayısıyla C'ye tekrar dönüyorum. Whether to purchase a car, you should consider your financial situation. Araba alıp almamaya karar verirken bunlara bunlara bakmalısın ve ne yapmalısın? Uzmanların söylediklerine, ne söylediğine bakmalısın. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, gelsin sıradaki sorumuz. Tiny plankton is does not diminish its importance as it plays a critical role in maintaining the health and balance of the ocean and its complex food webs, and we need every bit of it. Şimdi küçücük planktonlardan bahsediyoruz. Plankton zaten küçük bir şey de tiny plankton is deyip bir giriş yaptım. Does not diminish its importance. Önemini yok saymaz, küçültmez, azaltmaz. Peki, whenever. Zamanla ilgili bir şeyden bahsettim mi? Planktonun zamanlamasıyla ilgili bir şeyden bahsetmiyorum. Cümlemde hiç zamanla ilgili bir şey yok. Atabilirim. Whether dediğimde, whether tiny plankton is küçük olup olmadığı. Ha, öyle midir? Cebimde bir dursun, sanki mantıklı gibi geliyor. Bütüne bakmam lazım. The fact that tiny plankton is küçüktür ki, küçük olması. İstediğim şey bu mudur? Bu da aslında aradığım şey değil. Çünkü benim aradığım şey öyle olsa bile anlamı verecek bir şey. Plankton ne kadar küçük olsa bile anlamı arıyorum. However'a baktığımda aslında tam da bunu görüyorum. No matter how tiny it is anlamı vermiş olacağım aslında orada. No matter how tiny a plankton is. Yani bir plankton ne kadar küçük olursa olsun. Bu doğru gibi duruyor, cebime koyacağım. Whatever, ne olursa olsun, bir plankton ne olursa olsun demiyorum ben orada. Ne kadar böyle olursa olsun diyeceğim bir şey arıyordum. Dolayısıyla D seçeneğinde however'la bunu görüyorum. Doğru cevabımız D seçeneğidir.